Merhabalar. Bugünkü videomuzda CRA My Account açılışı nasıl yapılır online, bunu göstereceğim. Öncelikle CRA My Account dediğimiz şu şekilde vergi dairesi Canada Revenue Agency ile açılması gereken bir hesaptır. Ve bu hesabı açabilmemiz için vergi iadesi yapmamız gerekiyor. Vergi iadesi yapmayan hiçbir bireyin bu hesabı açması mümkün değildir. Örneğin 2024 yılında Kanada'ya geldinizse 2024 vergi beyanları yapıldıktan sonra, ki bunun ilk tarihi aslında Ocak 15'tir. Ocak genelde Ocak 2024 yılı içerisinde 2024 vergi beyannamesi yapamayız. 2024 vergi iadesini ilk en erken yapabileceğimiz tarih Ocak 2025'tir. Vergi dairesi ile ilgili vergi iadesi yaptıktan sonra sistemde ismimiz, SIN numaramız vesaire kayıtlı olacağından dolayı ve bazı hani güvenlik açısından size sorulan sorular vergi dairesinde olacağından dolayı bu hesabı açmamız mümkündür. Vergi iadesini yaptıktan sonra şu şekilde CRA My Account Register de diyebilirsiniz veyahut da CRA My Account dedikten sonra şuradaki My Account for Individual Business için ayrıdır. Bunun için ayrı bir video çekeceğim. Bu bireyler için. My Account for Individuals, işiniz olsa dahi, kendi firmanız olsa dahi öncelikle individual hesabı açmanız gerekiyor. Buradan Register kısmını seçiyorsunuz. Gördüğünüz gibi My Account for Individuals, My Business Account, Represent Client. Business'ınız olsa dahi öncelikle individual hesabı açmanız gerekiyor. Şu şekilde tıkladıktan sonra asıl önemli olan şuralara geçiyorum çünkü genelde açıklama anlamında okuyabilirsiniz. Hani ne nedir şeklinde en önemli nokta 3 tane seçenek var. Hani register olarak bunlar nedir? Bunları açıklamak istiyorum. Şimdi her birini ben şu şekilde açtığım zaman tek tek üzerinden geçeceğiz. Öncelikle Register with Provincial Partner aslında en son kısım bu Alberta ve British Columbia için geçerli. Hani eğer o yerde yaşanılıyorsa bu hesaptan gidilebilir. İkinci olarak şimdi ilk seçenek bakın Register with Signing Partner, şu ilk seçenek. Bunun anlamı banka hesabınız üzerinden açabilirsiniz. Hangi bankadan? Diyelim ki RBC ile çalışıyorsanız RBC, Bank of Montreal'la çalışıyorsanız Bank of Montreal, o bankayı tıklayıp devam edebilirsiniz. Örnek amaçlı belli noktadan sonra maalesef devam edemiyorum ama diyelim ki RBC ile çalışıyorsunuz.
Büyük bir ihtimal o bankanın giriş bilgileri istenecek sizden. Hani banka kart numarası nedir, şifresi nedir şeklinde banka hesabınıza girdikten sonra buradan bağlanabilirsiniz. Bu bir. Bunu genelde tavsiye etmiyorum işin açıkçası. Çünkü hem banka hem de CRA'ya girilmesi güvenlik açısından değil ama bu seçenek ben bireysel olarak tavsiye etmiyorum. İkinci seçenek Register with CRA User and Password. Bunu benim kullandığım ve kullanılmasını tavsiye ettiğim bu. İkinci seçenekte şöyle bir şey geliyor. Burada Social Insurance numaranız, doğum tarihiniz ve tax return'ı. Burası önemli. Genelde burada takılıyor zaten. Social Insurance numarası mutlaka vardır. Doğum tarihiniz. Şuradaki Tax Information Enter 15.000 from 2023 Income Tax ve Benefit Return. Burada insanlar genelde takılıyor, ne değer gireceğim diye. Bunun için bir örnek göstereceğim. Aslında kendi dokümanımı paylaşacağım buradan. Bir saniye, hızlı bir şekilde şuradan Individuals, şuradan Nilgun Uzunhasanoğlu. Okey. Şimdi kendi tax return'ümü paylaşıyorum. Bakın. Sizde de mutlaka böyle 2023'ün vergi iadesi vardır. Şurada sorulan soru, bakın şurada Tax Information Enter Line 15000 from 2023 Income Tax Return. Gördüğünüz gibi bu 2023'ün vergi iadesi. Bakın 2024 yılında yapılmış, 2023 15.000. Bakın total income bize sorulan şurada 15.000 neyse 4230. Şunu tabii social insurance numaranız, doğum tarihini girdikten sonra şurada ilgili amount'ı yazıyorsunuz. Sıfır da olabilir. Eğer burada hiçbir değer yoksa, sıfırsa şuraya aynı şu şekilde 0.00 şeklinde yazmanız gerekiyor. Sıfır yazmanız lazım. Next dediğiniz zaman size belki bir iki soru sorulacak veya sorulmayacak, tam onu hatırlayamıyorum şu anda. Ardından ilk defa bu hesabı açtığınız için size security code gönderileceğine dair bir mesaj gelecek. Dört haneli bir security code olabilir, bir daha uzun olabilir. 10 gün içerisinde posta adresinize, vergi dairesinde bulunan posta adresinize posta ile bir mektup gelecek. O kodu girdikten sonra My Account, CRA My Account hesabına giriş yapabilirsiniz. Bu bir. Bir diğeri, örneğin güvenlik için mesela tabii register yaptıktan sonra giriş yaparken şöyle bir şey isteyebilir. Bunu kullandıktan sonra yine ben kendi hesabımdan girip göstereceğim. Eğer yoksa güvenlik için yapılması lazım. Register yaptınız, kodunuz geldi. Onu da giriş yaptıktan sonra full görebileceksiniz. Şurada tabii bazı sorular setup yapmanız istenecektir. Güvenlik sorularını benim için de buradan yapılmış.
Şu şekilde girişi yapayım. Ardından vergi dairesi şöyle bir şey çıkarttı. Next diyelim. Güvenlik için şöyle bir şey çıkarttı son 2 yıldır. Bu kişiye özel bir kod geliyor ve her seferinde değişiyor. Bu tabii ki aynı bilgisayarda şu seçeneği de seçebilirsiniz. Do not ask me to input one time passcode for the next 8 hours when I sign in this device. Yani bunu aslında her seferinde istiyor ama 8 saat için aynı anda sorma diye seçeneğimiz var. Ben bu bilgiyi paylaşabilirim çünkü değişecek her seferinde, güvenlik açısından bir sıkıntı yok. Şunu gerekli çünkü ekranı göstermek istiyorum genel hatlarıyla. R ve B2. Eğer bu kod yoksa lütfen vergi dairesini arayıp güvenlik için olması gerekiyor. Bu Multi-Factor Authentication Grid Passcode şeklinde şurada agree. Genelde böyle gelmemesi lazım ama niye böyle geldi? Belki ilk defa giriş yaptım diye mi? Yok. Bu şekilde giriş yapılması gerekiyor. Şimdi ben oradan My Account'tan neleri görebilirsiniz, neyi nereden inceleyebilirsiniz onu hızlıca göstermek istiyorum. Ardından bitireceğim. CRA My Account'a girdiğiniz zaman genel hatlarıyla tabii sizin adınız soyadınız olduğunda emin olun. Lütfen profilin kısmından, ardından tax return'lerinizi görebilirsiniz. Bakın şuradan ödediğiniz, yaptığınız ödemeleri, aldığınız paraları, vergi iadeleri, yaptığınız tax return'ler ne kadar yapılmış. Şurada RRSP, TFSA, bunlar sizin yatırım araçları için hesabınızda hani yatırabileceğiniz miktarları gösteriyor. Ardından şu önemli, posta ofisinden gelen, CRA'den gelen mektuplar önemli. Onun dışında herhangi bir doküman submit etmeniz gerektiğinde şu submit document önemli. Diyelim ki vergi dairesi bir mektup gönderdi size. Üzerinde kod var. Bazı dokümanlar istiyor. Bu dokümanları şu submit document kısımdan bakın start diyorsunuz. Case number varsa o mektup üzerinde mutlaka case numarası vardır. O case numarasını girip bu şekilde ilerlediğinizde istenen dokümanları buradan da yükleyebilirsiniz, hızlı bir şekilde cevap gelmesi için. Bu şekilde CRA My Account dediğim gibi çok önemli. Eğer vergi iadesiyle bütün iletişimleri, yapılması gerekenleri Borcunuz olup olmadığını, tax return'lerin ayrıntılarını görmek isterseniz CRA My Account hesabı mutlaka açılmalıdır ve bu hesabın açılabilmesi için videonun başında söylediğim gibi vergi iadesi yapılması gerekir. 2024 yılında Kanada'ya gelen ilk defa vergi beyannamesi yapacak kişiler en erken Ocak 15'ten sonra yapabilirler. Vergi iadeleri için bize ulaşabilirsiniz. Nasıl yapabiliriz? Siz de yapabilirsiniz bireysel olarak. Fakat her zaman profesyonel bir yardım almanızı tavsiye ediyorum. CRA My Account hesabı ayrıca açılır. Eğer bir business varsa önce CRA Individual, ardından CRA Individual'a girip CRA My Business'ı eklemeniz gerekiyor. Onun için ayrı bir video çekeceğim. Teşekkür ederim. Görüşmek dileğiyle.